Herkese tekrardan selam. Hoş geldiniz mutfağıma. Bugün sadece üç dakikanızı alacak ve üç malzeme kullanacağınız vegan pişmeyen bir puding yapacağız. Hemen şöyle malzemelerim. Bir adet e, Trabzon hurması, cennet meyvesi, siz ne diyorsanız <laughs> tamamen e, elmaya benzer <laughs> bu mevsimlerde olan meyvemiz. Tahinimiz ve kakaomuz. Hemen şöyle başlıyorum. Bir de bu meyvenin ismini gerçekten kimse tam olarak bilmiyor. Yani birisine diyorum ki cennet meyvesi, he falan oluyor. Birisine diyorum ki Trabzon hurması, ha diyor. Sonra ben şeyi fark ettim artık. Hepsini söylüyorum. Bu meyveyi anlatmaya çalışırken böyle bilimsel adına kadar falan geçiyorum. Yani hani işte bütün tanımları yapıyorum, anca öyle anlıyorlar. Siz ne diyorsunuz bu meyve için? Yani eğer <laughs> varsa böyle bir ortak bir yargı, bir isim yani benim bilmediğim. Yazın yorumlara. Siz bu meyvenin ismini ne olarak biliyorsunuz? Yorumlarda bir bakalım. Buluşalım videonun altında. Şöyle rendelemeye geçiyoruz. Zaten bu iyice şey olacak, kendini bırakacak. Cennet meyvesi seçerken bir ipucu size, püf noktası diyeyim. Yumuşak olanını seçin. Aksi takdirde diğerleri çok tatlı ve lezzetli olmuyor. Yani daha olgunlaşmamış oluyorlar. Yumuşak olanı seçerseniz kullandığınız tariflerde bal bile kullanmanıza gerek kalmaz. Bugün yapacağımız tarif gibi. Bu arada eğer bir blenderınız varsa, ben mesela evde blenderım olmadığı için smoothie makinesinde yaparak e, bunu püre haline getiriyorum. Siz onu da kullanabilirsiniz. Öyle aletler gezmez İrem. Yani nereden bulayım şimdi, yapmayayım o zaman bu tarifi diyorsanız da böyle benim gibi rendeyle manuel bir şekilde işinizi halledebilirsiniz. Şöyle e, büyük parçaları tekrar bir isterseniz bölün. Böyle çünkü biraz e, jöle kıvamında olduğu için bazen tam olarak parçalanmıyor. Şöyle şu şekilde bir püre haline getirdik. Şimdi bunu göz kararı koyacağım. Sizin kakao sevme ölçünüze göre değişebilir. Ben mesela şöyle bir koyuyorum. Yaklaşık bir dolu yemek kaşığı koydum.
Tahini şöyle karıştırıyorum biraz. Bundan da iki tatlı kaşığı koyacağım. Kakao tozu bildiğiniz gibi un e, tarzında kıvam verdiği için artık bunları koymayalım bence, ayıp. İnsanlar bilerek yaptığımı sanacak çünkü. <laughs>
Gerçekten sakar arkadaşlar.
Gerçekten hani şey falan, iyice hani abarttın ha falan diyeceksiniz ama ciddiyim, hiçbirini bilerek <laughs> yapmıyorum. Evde hiç böyle değilim ha ben. Biz burada ne kadar kakaoyu eklersek o kadar, o kadar da şey oluyor, tadı biraz daha nötrleşiyor. Size az gelirse şey koyabilirsiniz, biraz bal ekleyebilirsiniz. Tabii o zaman vegan olmayacaktır. Yerine pekmez ekleyebilirsiniz. Şu şekilde ben dediğim gibi koyu kıvam sevdiğimden şöyle bıraktım. Şöyle kabımızı alalım. Mükemmel olmuş. Çok iyi olmuş. Neyi? Ha, sihir. Ha, işini biliyorsun ha. Ama sana biraz şey gelebilir belki. Nasıl? Ciddi mi? Gerçekten mi diyorsun? <laughs> Evet. Değil mi? Asla tadını almıyorsun. Ve pudingimiz hazır. Şu şekilde göstereyim. Dediğim gibi tek yaptığımız şey cennet meyvesini slash Trabzon hurmasını <laughs> slash başka bir domates. Bunu doğrayıp içine kakaoyu ve tahini ekleyerek karıştırıyorsunuz ve yemeğe hazır. Vegan, çünkü bu kış zamanında ben özellikle enerjiye ihtiyaç duyduğumda puding benim için mükemmel bir kaçamak oluyor. Siz de seviyorsanız, vegansanız ve bunun alternatifini bulmakla zorlanıyorsanız bunu size kesinlikle öneririm. Ve e, cennet meyvesini sevmiyorsanız bile korkmayın. Demin Melih'e denettim. Meyvenin tadını kesinlikle almıyorsunuz. Kakao harika bir puding tadını sağlıyor ona. Afiyet olsun. Görüşmek üzere. Eğer bu tarz tarifleri severseniz de bu arada vegan, glutensiz bunları seviyorsanız ve beğendiyseniz yine yorumlara bırakın. Instagram'dan bana yazın.
Konuşalım, iletişime geçelim ve bu şekilde devam edelim. Kendinize çok iyi bakın. Afiyet olsun.